Herkese merhabalar. İngilizce eğitim serimize hoş geldiniz. İlk kelimemiz stare. Dik dik bakmak, gözünü dikmek. Bakmakla alakalı bir durum. Stare. Bakın bir sanatçı, star. Star bir sanatçı sahneye çıktı. İnsanlar ne yapar? Ona dikkatli bir şekilde bakar ve onu dinler. Sürekli ona bakar. Bakın star, sanatçı, star, insanların sanatçıya bakması ya da gökyüzünde parlayan yıldızlar her zaman dikkatimizi çekmiştir. Onlara dik dik bakarız. Yani nedir? Kafamızı dikerek o yıldızlara, starlara bakarız. Buradan kelimemiz aklımıza gelebilir. Diğer bir ifademiz cellar. Kiler, bodrum, mahzen. Bakın kiler, cellar, kiler, cellar. Kelime birbirine yakın. Bu şekilde birbirine yakın olan kelimeleri bir iki tekrar ettiğimizde anlayabiliriz. Ya da bakın samanlık. Kiler ya da bodrum nedir? Eşyalarımızı, fazla malzemeleri sakladığımız yer. Bakın cellar saklamak, saklanılan yer. Ya da samanlık ya da sepet. Bakın cellar, kiler dedik nedir? İçine konulur. Bodrumun içine konulur. Sepetin içine konulur. Cellar, sepet. Buralardan bu kelimeyi rahatlıkla anlayabiliriz. Statement. Durum, açıklama, ifade. Bakın teyit etmek. Statement, teyit etmek, açıklamak, teyit etmek. Bir durumu açıklamak, ifade etmek. Bakın teyit etmek tabiri nedir? Bir şey, bir çeşit ifade etmektir. Buradan aklımıza gelebilir arkadaşlar. Ya da bakın açıklama, stand. Bakın statement, stand. Stand görevlisi ne yapar? Sattığı ürünleri açıklar. Statement, stand, stand görevlisi sattığı ürünleri açıklar. İnsanlara onları anlatır. Buralardan kelime aklımıza gelebilir. Official, resmi ya da memur olarak kelime çevrilmiş. Bakın official, ofis personeli. Ofis personeli. Çalıştığınız normal iş yerlerinde ofiste çalışan personel nedir? Daha resmidir. Buradan aklımıza gelebilir. Ya da devlet dairelerinin ofislerinde, işte devlet dairesi, ofislerde çalışan personelden bunun resmi ya da memur olduğu aklımıza gelebilir. Promote, desteklemek, yükseltmek, terfi etmek. Bakın motivasyon vermek. Nedir desteklemek? Yani bir arkadaşınız yanınıza geldi, canı sıkkın, onun yani durumunu yükseltmek için, onu desteklemek için ona ne yaparsınız? Bakın bir motivasyon verirsiniz. Yani bugünler geçer gibi ya da daha çok çalışırsan daha çok başarırsın gibi motivasyonlar vermek. Bakın profesyonel motivasyon vermek. Bu da nedir? Bakın karşıdaki kişiyi desteklemek içindir. Karşıdaki kişiyi yükseltmek içindir. Aynı zamanda bu kelime terfi etmek, yani yükselme manasında belli bir konumdan başka bir konuma gelme manasında da kullanılmıştır. Buradan profesyonel motivasyon olarak buna bakıldığında bir kişiyi desteklemek olduğu rahatlıkla anlaşılmaktadır. Mystery, gizem, sır. Kelimemiz mistik arkadaşlar. Mistik. Biz mistik olaylar, yani mistik kelimesine mutlaka denk gelmişizdir, biliyoruzdur. Mystery, bakın gizem, sır. Mistik bir ortam düşünün. Yani bunu biraz beyninizde canlandırdığınızda kelimenin mistik bir olayı anlattığı rahatlıkla anlaşılmaktadır. Diğer bir ifademiz competitor. Yarışmacı, rakip, yarışçı. Bakın competitor, pedal, pedal atmak. Yani bisiklet yarışı düşünün, pedal atarlar. Herkes çok hızlı bir şekilde pedal atar. Buradan aklımıza kelime gelebilir. Ya da arkadaşlar competitor. Bakın politika, politikacı. Bunlar nedir? Seçimi kazanabilmek için hep bir yarış içindedir. Buradan da kelime aklımıza gelebilir arkadaşlar. Attempt. Girişim, denemek. Şimdi kelimeye bakalım arkadaşlar. Girişim, denemek. Yani bir işin daha en başı, girişim, girişmek. En başlangıç noktası. Yani bir binanın temeli gibi düşünün. Temel. Attempt. Bakın temel, attempt, temel. Yani en başlangıç noktası. Kelimeyi buradan anlayabiliriz. Ya da bakın atın tepmeye çalışması. Atın tepik atma girişimi. Yani arkasına doğru yanaşırsınız. At ne yapar? Tekme atmaya çalışır. Böyle bir girişim, denemede bulunur. Buradan da kelimeyi anlayabiliriz. Ya da tempo. Bakın attempt, girişim, denemek dedik. Tempo. Bir işi düzenli tekrarlarla yapmak. Ya bakın tempo, denemek, yapmak. Buralardan da bu kelime aklımıza gelebilir.
Burden, yük, sorumluluk, yük taşıma. Burden, bakın burden. Şimdi boru hattı, bakın yük, sorumluluk, yük taşıma, yük, herhangi bir petrol yükü, yani sıvı bir yük, boru hattı. Nedir boru hattından petrol ya da su ya da doğalgaz taşınır. Bir yerden başka bir yere taşınır. Bakın burden, boru hattı. Ya da bavul, bakın bavul nedir? Yüktür. Burden, bavul, bakın burden, bavul, bavul yüktür. Taşımayla alakalı bir durumdur. Aynı zamanda bu yükler, bakın insanın yüklendiği durum kişinin sorumluluğundadır arkadaşlar. Yani elinizdeki bavulu sahip çıkmak zorundasınız. Bu sizin sorumluluğunuzdadır. Buradan kelime aklımıza gelebilir. Realize. Fark etmek, anlamak, kavramak. Bakın bu gerçeği bilmek, gerçeğe ulaşmak gibi bir durum. Şimdi realize, real. Bakın real, gerçek, real, gerçek. Buradan aklımıza kelime gelebilir. Gerçeği anlamak, gerçeği bilmek. İşte burada anlamak, kavramak, fark etmek. Şu realize, real ifadesinden işte realite gibi kelimeleri mutlaka duymuşuzdur. Yani gerçekliğimiz filan. Buralardan bu kelimenin bir şeyin gerçeğini anlamak olduğu rahatlıkla anlaşılabilir. Ya da para piyasalarında realize etmek, yani kar elde etmek, karı almak. Buralardan eğer kelimeyi biliyorsanız buradan da kelimenin ne olduğunu anlayabiliriz. Ya da bakın realize kelimesi alaka, alize, alaka, alize, alaka, bir alaka kurmak, bir şeyle bağdaştırmak manasında. Kelimeyi buradan da anlayabiliriz. Ya da avize, bakın alize, avize. Şimdi aydınlatmak gibi. Buralardan da kelimeyi rahatlıkla anlayabiliriz. Ama realize, real, gerçek, gerçeği anlamak daha yakın olarak görükmektedir arkadaşlar. Spicy, baharatlı. Spicy, baharatlı. Bakın baharatları biz ne yaparız? Yemeğin üzerine serperiz. Spicy, serpmek. Spicy, serpmek. Baharatları yemeğin üzerine serperiz. Serpinti, serpme, serpmek. Buralardan bu kelime aklımıza gelebilir. Ya da space, uzay. Bakın baharat nedir? Tane tane düşer. Uzay nedir? Yıldızlara baktığımız zaman tane tane durur. Buralardan da kelimeyi bağdaştırarak aklımıza gelebilir. Ya da special, özel, yani size özel. Spicy, baharatlı, special. Yani şunu diyebilirsiniz. Üzerinde çok fazla karabiber olsun, pul biber olsun gibi. Buralardan bir iki tekrarla spicy kelimesinin baharatlı olduğu rahatlıkla anlaşılmaktadır. Fuel, yakıt, benzin, yakacak. Bakın fuel, arabanın deposunu fullemekten aklınıza gelsin. Fuel, depoyu fullemek. Buradan aklımıza gelebilir. Bakın yakıt dedik, benzin yakacak. Mesela field, tarla, yiyecekler. Bunlar nedir? İnsanların yakıtlarıdır. Şimdi fire vermek ifadesi mesela. Fuel, fire vermek. Yani yanan kısım. Ürünün bir kısmı yandı manasında ya da ücret, fee gibi ifadeler hep nedir? Ana paradan bir kısmının yok olması, yanmasıyla alakalı durumlar. Buralardan da kelime aklımıza gelebilir. Fuel, fulllemek daha yakın. Arabanın deposunu fullediğinizi düşünün. O da yakıt, benzin yakacak. Environment, çevre. Bakın environment, var olunan yer, çevre. En boy, alan. Environment, varlığımızın olduğu yer, var olduğumuz yer. Kelime böyle baktığımızda yaşadığımız çevreyi rahatlıkla anlayabiliriz. Unfair, haksız, hileli, insafsız, adil olmayan. Unfair. Şimdi bu kelimeyi anlayabilmemiz için şu fair ifadesini biraz bilmemiz lazım arkadaşlar. Fair, adil. Bakın adil nedir? Her şey apaçık ortada olmak. Herkesin o şeyi, o konuyu, o durumu bilmesi. Yani aydınlık içinde olmak, aydınlatılmış olması lazım. Adil ya da adalet dediğimizde o mahkemenin veya da herhangi bir konu neyse o konunun Aydınlatılmış bir şekilde herkese gösterilmesi lazım. Şimdi bu aydınlatma ifadesi bakın fair, far, aydınlatmak. Buradan yola çıkarak bakın fair, far. Araba nedir? Yolu far, yolu aydınlatır. Her şey gözükür. Her şey apaçık ortadadır. Adalette de her şey gözükür. Her şey aydın bir şekilde ortadır. Ortada durmaktadır. Buradan bu kelimeyi anladıktan sonra unfair, şu başa gelen un ifadesi kelimemizi olumsuz yöne çekmiş. Artık haksız, hileli. Yani aydınlığın olmaması, fair, aydınlık, bakın far. Artık aydın bir ortam, aydınlık bir ortam yok. Her şey karanlık. Neyin ne olduğu bilinmiyor. Buradan işte insafsız, adil olmayan gibi bir anlam çıkarmışlar arkadaşlar. Arrival. Varış, geliş, varma, gelme, mal girişi. Bakın hep bir yere varmayla alakalı. Arrival. Bakın ray, araba rayı, tren rayları. Arrival, bakın tren rayları. Tren rayları nedir? Treni bir yerden bir yere getirir. Bakın varış, geliş. Raylar sayesinde tren gelir. Buradan kelime ray ifadesinden kelime rahatlıkla aklımıza gelebilir. Rumor. Söylenti, dedikodu, rivayet. Bakın rumor, rivayet. Rumor, ravi. Bakın ravi. Ravi söz nakleden kişidir. Ravilerin ne olduğu biliyorsanız arkadaşlar dini bir tabirdir. İşte peygamberlerden söz nakledenlere ravi denir. Ya da rivayet, en doğrusu rivayet. Rivayeti mutlaka duymuşsunuzdur. Rumor, bakın söylenti, dedikodu, rivayet, rivayet eden. Rivayet bu kelimelerden rahatlıkla aklımıza gelebilir. Ya da rumuz kullanarak yapılan işlem, bakın rumor, söylenti, dedikodu, rivayet. Rumuz kullanarak, yani kendi isimde değil de başka bir isim kullanarak nedir bir dedikodu yapıldığını düşünün. Buralardan da kelime aklımıza gelebilir. Era, çağ, dönem olarak çevrilir. Era. Bakın arena. Era, arena. Arena bir alanı ifade etmek için kullanılıyor ise era'da bakın bir yaşanmış bir dönemi ifade etmek için kullanılır. Şimdi çağ dediğimiz, dönem dediğimiz mesela Tunç çağı, Demir çağı, bu dönemler, bu çağlar dünyanın tamamında değil belli bölgelerinde yaşanmış. Şimdi arena gibi her çağ, mesela bugün Avrupa'nın yaşamış olduğu medeniyetle Afrika'nın ormanlarında yaşanan çağ birbirine eşit değil. Şimdi buralardan yola çıkarak yani arenanın nasıl bir alanı ifade ettiyse erada belli bir dönemi ifade eder. Fakat her kıtanın içinde yaşayan kavimlerin yaşadığı o çağ ya da dönem aynı olmayabilir. İşte buralardan, bu kelimelerle buralardan yola çıkarak bu kelimenin bir dönemi ifade ettiği rahatlıkla anlaşılabilir. Zaten arena ifadesi bakın bir alan, bir dönümlük, iki dönümlük bir alanı ifade ederken dönem, bakın dönem, dönüm gibi yani belli bir zaman dilimini ifade eder. Approach, yaklaşım, yaklaşma, yol, girişim gibi anlamlara gelmektedir. Bakın kelime approach, coach mesela koç. Bugün bilgi danıştığımız yani fikir olarak danıştığımız koçlar var. Yaşam koçları. Onlar ne yaparlar? Bakın onlar bir yaklaşım bize sunarlar. Bir yol haritası sunarlar. Yani girişimi nasıl yapacağımızı, herhangi bir işte nasıl bir girişimi başlayacağımızı bize anlatırlar. Yani hayat yaklaşımı, başarmak istediğimiz şeyi nasıl gerçekleştireceğimizi bize anlatırlar. Şimdi approach, yaşam koçları. Bakın approach, coach, approach, coach. Yaşam koçları nedir? Bize bir yol gösterirler. İşte bu kelimeyi bir iki kere böyle tekrar ettiğimizde kelimeyi anlayabiliriz arkadaşlar. Ya da bakın approach, prosedür. Prosedür. Nedir prosedür? Bir konunun prosedürü vardır. Yani o prosedürlere uymamız gerekir. Bize yol gösterir prosedürler. Şimdi o prosedür kelimesinden de kelimeyi anlayabiliriz. Ya da application, başvuru, uygulama. Nedir? O burada da bize mesela application, uygulama. Bize bir yol gösterir. Buradan da kelimeyi anlayabiliriz diye düşünüyorum.
Any. Herhangi, her, hiçbir, hiç. Bakın bir olumsuzluk havası var bu kelimelerde. Herhangi. Yani bir kalem istiyorsunuz. Kırmızı, mavi, yeşil. Herhangi birisi olur, fark etmez. İlla biri olacak değil. Ya da her kişi. Ya da hiçbir ifadesi. Hiçbiri ya da hiçlik ifadesi. Bunlar genellikle hani belli bir net bir olumsuzluk değil ama bu olsa da olur, olmasa da olur manası katan kelimeler. Şimdi any, bakın any, no ifadesi var. Any, no. Bakın a bir demek, ni, no. Yani olumsuz. Bir tanesi olsun da nasıl olursa olsun manasında kullanılan bir kelime. Anywhere. Bakın bir yer, hiçbir yerde, herhangi bir yer gibi anlamlara gelir. Şimdi burada bir bir ifadesi var. An bir demek. Anywhere. Bakın ve yer. Bir yer. Bu nasıl bir yer olursa olsun fark etmez. Hani bir yere gidelim de nasıl yer olursa olsun fark etmez gibi. Bakın bir yer, hiçbir yerde ya da herhangi bir yer. Burada da sonuç olarak bakın any, e yine dedik biri ifade eder. No ifadesi any, no ifadesi bir olumsuzluğu ifade eder. Where bakın yer, yeri söylüyor bize. Yukarıki ifadede de burada da aynısını yaptık. Şimdi any dedik. Herhangi bir yer, her, hiçbir. İşte bir olumsuzluk. E ifadesi biri ifade etti. No ifadesi de bunun bir olumsuz durum olduğunu bize gösterdi. Burada da aynı yerin yeri belirtiyoruz. Fakat yeri belirtirken net bir yer değil, her yer olabilir manasında ya da hiçbir yer olmasa da olur manasında kelimeyi kullanıyoruz arkadaşlar. Explore, keşfetmek. Bakın ex, ekstra, fazla. Yaşadığımız yerin fazlası. Plore, bulmak, plore, bulmak. Buralardan aklımıza kelime gelebilir. Ya da bakın ex yani fazla, ekstra, fazla. Buradan da kelime aklımıza rahatlıkla gelebilir. Oversleep, uyuyakalmak. Bakın over ifadesi daha önce gördük, üzerinde demek. Over, üzerinde. Bir ovallik, dümdüz bir alan düşünün. Oval bir yer düşünün dümdüz alanda. Nedir? Bakın over, oval, üzerinde, o düzlüğün üzerinde. Bu ovallikten bu kelime aklımıza gelsin. Sleep, bakın sleep, sızmak, silme bir şekilde yatakta yatmak gibi ifadelerden uyumayı ifade eder. Oversleep, en azından şu sleep ifadesi yatağa serilip yatmak. Bakın sleep, serilmek, sleep, serilmek, yatmak. Buralardan bu kelimenin uyumakla alakalı bir şey olduğu anlaşılmaktadır. Tomb, mezar, türbe. Bakın tomb, türbe, tomb, türbe. Kelime yakın. Bir de eskiden bu türbeler, mezarlar nasıldı? İçine giriliyor. Bakın tüp gibi. Tomb, tüp gibi, tüp, tulum gibi. Yani kapalı bir alan. Bu kelime buralardan anlaşılabilir diye düşünüyorum. Blame, suçlamak. Bakın bulaştırmak, bulamak. Blame, suçlamak. Kelime blame, bulaştırmak. Yani bulamak. Adamı suçlamak demek, bulamak. Kire, çamura, iftiraya bulamak. Cyberspace. Bakın siber uzay olarak çevrilir. Şimdi bu kelime bilgisayarların ve elektronik sistemlerin birbirine bağlı olduğu sanal ortamı ifade eder arkadaşlar. Sanal bir ortam. Cyberspace. Bakın space uzay demektir. Space. Şimdi starlardan aklımıza gelebilir bu kelime. Zaten bu kelimeyi mutlaka duymuşuzdur. Cyber ifadesi. Şimdi iki ayrı kelime gelmiş. Cyber, silindir gibi. Bakın silindir, tüp gibi. Uzayı tüpe benzetmek gibi. Buralardan da bu kelime aklımıza gelebilir. Conscious, bilinçli. Conscious, bilinçli. Bakın konsantre olmak gibi, bilinç, bir şeye odaklanabilmek. Conscious, bakın şahıs, sezi, sezebilmek ya da bilinçli. Şimdi bilinçli hareket eden, konsey mesela. Konsey üyeleri aslında milletvekili demektir. Bir milleti temsil eden insanlar. Toplumun tamamından daha bilinçli ve sorumlu olan kişilerdir bu kişiler. Bilinçli hareket etmek zorundalar. Şimdi conscious bakın ya da kanlı, bakın kan, kanlı. Yani şu vücudunda kan, damarlarında kan dolanan, yani hala hayatı faaliyetleri var olan. İşte bu kelimelerden bu conscious ifadesinin hala bilinci anlayabilmeyi, kavrayabilmeyi ifade ettiği rahatlıkla anlaşılmaktadır. Tiny, minik, küçüklüğü ifade eder. Bakın toy, tiny, minik diye çevrilir. Biz buna toy deriz, toy. Toy.
Ya da Tintin, Tini Mini. Bakın Tiny, Tini Mini, Tini Mini şarkısı. Buradan da kelime aklımıza gelebilir. Association. Bakın dernek, ortaklık, birleşme. Association, sosyalleşme arkadaşlar. Sosyalleşme. Association, sosyalleşme, sosyete. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum.